Annyeonghaseyo, merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 41. gündeyiz. İlk cümlemizle başlayalım. Yine nopinmallerden devam ediyoruz ama artık bu videodan sonra farklı şeylerle ilgili cümleler vereceğim. Nopinmalden ben de biraz sıkıldım ama yani şöyle bazı konularla ilgili örnek cümleleri ard arda veriyorum ki o konuyla ilgili cümleleri bir özümseyin. Hem gramer tekrarıymış gibi hem de yeni kelime varsa yeni kelimeyi öğrenin. Hem de bir bakın bakalım o gramer, o işte şeyler falan o cümlede nasıl, hangi bağlamda kullanılmış, anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden ard arda bazı şeyleri veriyorum. Sıkıcı bulan, anlamsız bulan varsa yani bu da benim sistemim, bilemiyorum hani iyi ya da kötü artık. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi Simolya şie haraboji yonsega ottoke teseo. Simolya şie haraboji yonsega ottoke teseo. Arkadaşlar şimdi burada diyor ki Simolya şie, yani Simolya'nın büyük babasının yaşı ottoke teseo. Arkadaşlar bu yaş sormanın daha saygılı bir haliydi. Ben size bunu öğretmiştim aslında. Öğretmeyeyim, yani öğrettim de öğretmediysem de şu an öğreniyorsunuz. Bu aslında şimdi ottoke derslerimizden birinde bunu çok detaylı açıklamıştım. İşte bu ottotanın işte bilmem nesinden G falan ekliyorsunuz, zarf oluyor gibi gibi. Hani oralara tekrar girmeyeyim ama şöyle söylemek istiyorum. Bu ottoke teseo deyince nasıl oluyor, hani yaşınız nasıl oluyor gibi bir şeymiş gibi. Hani çevirisi sanki öyleymiş gibi görünüyor. Evet aslında öyle. Ama aslında burada saygılı bir biçimde yaşınız kaçtır gibi çevirebilirsiniz, tamam mı? Hani birebir buradaki Korece kelimeleri düşününce Simolya'nın büyük babası yaş nasıl olur gibi bir kelime dizilimi var. Ama siz bunu direkt Simolya'nın büyük babasının yaşı kaç olmak oluyor ya da işte kaçtır şeklinde biz Türkçe düşünürsek Simolya'nın babası, büyük babasının yaşı kaçtır şeklinde çevirir geçeriz, tamam mı? Yani buradaki bazı kelimeleri düşündüğünüzde çevirisi sanki Türkçe olarak çok mantıklı gelmeyebilir. O açıdan böyle uzun uzun açıklama yaptım. Siz direkt işte bunun nopinmal bir daha saygılı bir soru olduğunu ve bu şekilde sorduğunuzda işte Simolya'nın babası, büyük babasının yaşı kaçtır anlamına geldiğini bilmeniz yeterli. Ve işte cevap verecekseniz de işte örneğin siz 72 yaşında diyecekseniz bu arada bu 72 sayısını hangi sayı sistemiyle okuyordunuz arkadaşlar? Umarım gidip de sino sayılarıyla okumazsınız diye düşünüyorum. Sizler çünkü çok iyi öğrendiğiniz için sakın öyle bir şey yapmaya çalışmayın. Bu dipnottan sonra neyse 72 yaşında diyeceksiniz diyelim. Bunu 72 이에요 değil de hani şimdi burada saygılı sorduk ya, cevap nasıl olur? 72 이세요 değil mi? Bunu da unutmayalım. Devam edelim. İkinci cümle. Simolya 씨의 아버지께서 지금 어디에 계세요? Şimdi burada aslında bu soru çok basit. Diyeceksiniz ki, yani pardon şöyle çevireceksiniz. Simolya'nın babası şimdi nerededir diye soruyor. Çünkü 어디에 계세요. Yani aslında burada sadece 높임말ler nerede? Şu 높임말, bir de bu 높임말. Bu da aslında 잇다'nın 높임말 hali değil mi? Yani Simolya'nın babası şimdi nerededir? Bunu da bu arada tamam bunu bir cümle olarak yazın, çevirisine yanına yazın ama şu arkadaşlar şunu da aşağı bir yere bir satır boşluk bırakıp bunu da ayrı bir cümle olarak yazın. 어디에 계세요. Bunu da bazen dizilerde falan sadece bu şekilde de görebilirsiniz. Bu biraz spesifik bir cümle oldu ama şu kısmı daha çok sık sık dizilerde duyarsınız. Çünkü günlük bir şey zaten. Hani 높임말 bir şekilde birisi nerededir diye soracağınızda gayet kolay kullanabileceğiniz bir cümledir. Umarım sizin için anlaşılır olmuştur. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.